Merhaba, ses ve ruh videolarımın bir yenisinde daha beraberiz. Ee, burada farkındalık yaratmaya çalışacağım konu zor bir konu. E hatta kimileri hadi lan diyebilir. Ama ben yine de bu sunumumu yapmak istiyorum. Doğanın tarihi yoktur. Öyle bizi insanlar gibi kayıt tutmaz. Bizi insanlar gibi kesit kesit de düşünmez. Öyle bir parça cevap da istemez. O kocaman, hayran olması bir bütündür. İnsan da bu yüzden kendine dağ, gökyüzü, nehir, ağaç, çiçek, aslan, e, kelebek ve daha birçok yakıştırmalar yapar. Doğanın tarihi olmadığından orada iyi, kötü, evet ya da hayır da yok. Sadece olan var. Sadece kendiliğinden olan. Biz insanlar bir metinle karşılaşırız. Bir şarkıyla karşılaşırız. Ama oynarken veya söylerken içine mutlaka kendi tarihimizi katıyoruz. Katarız da. Yani engel olunamayan bir durum. İşte bu an doğanın dışına çıktığımız an. Kendi öncemizi ve sonramızı nasıl kendimizden, nefesimizden nasıl sıyırıp atarız? Duruşumuzdan, kelimelerimizden, hatta hatta ruhumuzdan nasıl sıyırıp atarız? Ya diyorum ya, doğanın tarihi yoktur. Anlatıcının da olmamalı. Peki bu nasıl olacak? İşte bu nokta çok ama çok enteresan. Çünkü kesit kesit düşünen çoğunluk bunu bir saçmalık gibi görecek. Cevap cevaplar isteyecek ama bulamayacak. Ta ki bir gün cevabın kendisi olana dek. Bu böyle sürüp gidecek. Bu biraz şöyle bir şey. Kendini öldürüp ona yukarıdan sevgiyle bakmak gibi bir şey. Ee, öncesiz ve sonrasız bir nefes. Öncesiz ve sonrasız, kişisel tarihsiz bir hal. Saf bir hal. Bunun üzerine düşünmeli ve buna ne kadar yaklaşılırsa kanımca o kadar iyi.